Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda biraz kompleks bir çizim var. Aslında e, çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Şuradan bir line çizdikten sonra şuraya otuz beşe e, onluk bir line çizseniz e, ve şurada bir otuz derecelik line çizip şuradaki dıştaki e, radyüsü belli olan çemberi tamamladıktan sonra işleminiz aslında bitiyor. Temel olarak işlemler bu şekilde. Birazcık uğraştırıcı ama yapılmayacak düzeyde değil arkadaşlar. Şimdi gelelim çizimi yapmaya başlayalım. Şimdi line'a geldim. Soldan alıyorum. seksen bir birim geleyim arkadaşlar. Sonra diğer tarafa doğru otuz altı birim geleceğim. Ee, şimdi otuz altı birim geldim. Yukarıya doğru bir sol tarafta otuz beş birim var gördüğünüz üzere. Yana doğru bir on birim var. En üstte verilmiş. Tamam. Temel iskelet bu kadar. Bunun üzerinden çizimler yapacağız. Şimdi şurada başlayalım arkadaşlar. Bir dört yarıçaplık çemberim var. Ee, bir sekiz. Tekrardan şöyle alayım. Tabii burası on birim bir line'lık, on birimlik bir line oluşturmam lazım. on dedim, enter dedim. Geldim. dört enter. Buraya da sekiz enter yapalım. Tamam. Şurayı trimleyelim isterseniz. Trimlemeden önce şu üstleri birleştirelim bir. Şuraya birleşti. Tekrar geldim. Şuraları birleştirdim. Tekrar geldim. Şu tabanları birleştirdim. Tekrar geldim. Şu üst noktaları birleştirdim arkadaşlar. T R enter dedim. Şurayı temizledim. Aynı şekilde şuralarda da aynı işlemi yaptım. Temizledim. Temizledim. Şöyle burada gitti. Şurada gitti. Evet. Sol taraf oluştu. Gelelim sağ tarafa. Bunlarla işim yok zaten. Şimdi merkezdeki çapı ne kadarmış? Çapı yirmiymiş. O zaman yarı çapı on. Çapı yirmi, çapı otuz, yarı çapı on beş. Yarı çaptan gittim. Fark etmez. İsterseniz çaptan gidin. Şurada bir çember var. Uçta dört yarı çapa sahip. Sonra bunu tamamlayan bir sekiz yarı çapa sahip çember var. Şu açılı olanını en son yapacağım arkadaşlar. Şu üstte de tamamlayayım hemen. yirmi dört çaplık, yani on iki yarı çaplık bir çember var şurada. <clears throat> Hemen onun dışında da otuz iki çaplık, on altı yarı çaplık bir çember var. Ee, daha sonrasında şu line'dan bir kurtulalım. Şu line'dan da kurtulalım. Bu line dursun. Biraz sonra onunla işimiz olacak. Ee, bakıyorum. Şu tamamlamaları yapayım. Ondan sonrasında da diğer taraflara bakalım. Tan tan radius tan tan e, radiusuna kadar yirmi dört arkadaşlar. Hemen T R enter deyip şurayı temizleyelim. Tekrar geldim. Tan tan radius var. Ama burada o tan tanı yapamayız. Diğer tarafını çizmedik. E, tan tan radiusuna kadar on altı. Enter, T R enter dedim. Şurayı sildim. Şurada da bir on altı var arkadaşlar. Tan tan radius T R enter dedim. Şurayı sildim. Evet, temel olarak şekil oluştu aslında. Şuradaki yeri de yaptıktan sonra işlemimiz bitecek temelde. Center'a, radius'a geldim. Sevgili arkadaşlar bakın otuz altı birim sağa doğru gidip bir yarıçap oluşmuş. Yani şurası, şuraya kadar bir çember var aslında. Sonra line'a geldim. Diklik komutunu kaldırdım arkadaşlar. Şurada kırk derecelik bir açı oluşturacağım. Tamam mı? E, tab dedim, kırk derece dedim, enter dedim. Bakın bu oluştu. Daha sonra kesiştiği yerde bakın tam burada bir dört yarıçaplık, tekrar geldim. Kesiştiği noktada bir sekiz yarıçaplık çemberler oluşturdum. Ee, şöylece bir trim komutunu alayım arkadaşlar. Şuradaki bu gereksiz yerleri silelim. Şu gidecek, şu gidecek. Şurası, şura gitti. Bakayım başka gereksiz. Şunlar var. Bu dursun. Üstünü tamamlayacak. Tamam. Yok, diğeri de dursun. Tamam. Şimdi geldim arkadaşlar buradaki offset komutuna. Ne kadar gidecek dedi. dört gidecek dedim. Hangisi gidecek dedi. Bu gidecek dedim. Seçtim. dördü geldim. Tekrar geldim. dört. Şuraya geldim. dört. Şuraya geldim. dört arkadaşlar. T R Enter dedim. Şurayı sildim. T R Enter dedim. Şunu sildim. Şurayı da sildim. Şurada gitti. Bakayım başka. Şimdi neler kalacak? Şu gidecek. Şu iç taraf gidecek. Şu tamamlayıcı gidecek. Şöylece. Şu arkadaş gidecek. İç tarafları temizleyeceğiz. Tamam. Şu da gidecek. Bu da gidecek. Okey. Şunları sileceğiz yine.
Tamam. Şu dışta arta kalanları hemen temizleyelim. Bakayım eksik bir şey var mı? Tamam. Tamam. Şunu sildim. Bunu sildim. Şurası gereksiz. Burada da gitti. Şimdi hemen tan tan radius'a gelelim. Tan tan radius'una kadar otuz birim arkadaşlar. T R enter dedim. Şurasının fazlalığını sildim. Daha sonra e, şu line'ı tuttum arkadaşlar. Bu line'ı şöyle yapalım. Şöyle bir renk yapsak. Daha sonra bu line'ı çizgili yapsak. Other'a geldim. Load kısmına geliyorum. Şöylece şunu kullanayım, kullanayım arkadaşlar. Şu muydu o? Bu değil. Bu değil. Other'a geldim. Şuna geldim. OK dedim. Şunu seçtim. Tamam, bu olsun. Önemli değil. Şuradaki de o şekilde olsun. Rengini de aynı şekilde seçelim. Tamamdır. Bitti şekil arkadaşlar. Bu kadar. Ee, geçmiş olsun. Sadece ölçülendirmeler kaldı. Çok azıcık yordu dediğim gibi. Ama çok da zor bir çizim olmadığını gördünüz. kırk, biz bunu kırk derece yapmışız. Süper. Bunu otuz derece yapmamız lazımdı. Ya doğruyu çizerken kırk değil, otuz değil kırk derece yapmışım. Tek fark bu arkadaşlar. Sadece buradakini e, siz de o hatayı en başta muhtemelen anlamışsınızdır. Buradakini otuz derece yapın. Şimdi tekrardan çizimi yapıp da videoyu uzatmak istemiyorum. E, sadece bu line'ı çizerken otuz derece çizmemiz gerekiyordu. Ben yanlışlıkla kırk derece çizmişim. Olsun, sorun değil. Sonra e, başka açı böyle yer var mı? Yok. Tamam. Angular'la alakalı işimiz kalmadı. Lineer'e gelelim. Şu merkezle şu merkez arası on birim. Şöyle alalım. Daha sonra şu merkezle şurası arası otuz altı birim. Tekrar geldim. Şu merkezle şu merkez arası seksen bir birim. Tamamdır.
Başka uzunluk var mı? Var. Lineere geldim. Şu merkezle şu merkez arası lineer uzunluk on. Başka neresi var arkadaşlar? otuz beşlik bir yer var. Şurasıyla şurası arası otuz beş doğru yine. Şimdi gelelim radyuslara. Şurada bir R dördüm var. Şöyle alayım. Şurada bir R sekizim var. Onu da böyle alalım. Şurada bir R yirmi dördüm var. Hemen aldım. R otuzum var. R on altı var. R on altı var. İkisi de R on altı. Şuna da geldim. R on altı. Tamamdır. Ee, başka R'li bir şey var mı? Şu sağ taraftakiler var. Şu R dört. Şu R sekiz. Okeydir. Başka R yok arkadaşlar. Tamam. Diameter var. Şu arkadaş yirmi dört. Dışındaki e, şöyle şuraya alayım onu da. otuz iki arkadaşlar. Daha sonra şurada bir diameter yok. Şurada var. İçteki yirmi, dıştaki otuz. İçteki yirmi, dıştaki otuz. Evet, başka ölçülendirme kalmadı. Şekil görüldüğü üzere bu kadar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şuradaki kırk e, yanlış okumamdan kaynaklı geldi. Sadece orada bir yanlışlıkla kırk derecelik bir doğru çizdim. Siz o doğruyu otuz derece çizerseniz şekilin e, doğru olduğunu göreceksinizdir. E, temel olarak şeklimiz bu kadar. Umarım anlaşılır da olmuştur sizler için arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Anlamadığınız bir yer varsa her zaman sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.